Örnek Sandığı YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle bu yeleğimizin örneğinin yapılışını göstereceğim. İpimiz Alize Angora Gold krem rengi simli ipimiz. Tığımız 3 numara tığ. Ben önceden alt örneğimizin yeteceği kadar alt zeminini ayarladım. Başa 3 zincir çekip döndüm. Baş yerine 6 tane trabzanımızı yaptık. 2 zincir çekelim. Buraya 2 tane kutu yapalım. 2 tane kutumuzu yaptık. Bu sıramıza hep 2 zincir çıkıp çekip hep ortalarına batıp buraya kutular yapıyoruz. Örneğimizin ilk sırası böyle başlıyor. 2 zincir çek, kutu yap. Şöyle örneğimizin alt modeline kuralım. 2 zincir çekip kutu yapıyoruz. Şu ortalara batıyoruz. Başlarına batmıyoruz. 2 zincir çekip kutu yapalım. Son 2 kutumuz kaldı. Onları da yapalım. Son 2 kutumuzda trabzan alarak yapalım. Evet. Alt sıramızı trabzan alarak alt şeyini yaptık. Bir sıra kare yaparak devam ettik. Örneğimizin ikinci sırasına geldik. Tekrar 3 zincir çekip arkaya döndük. Trabzanımızı yaptık. Şimdi 2 tane kutu yapıyoruz buraya. 2 kutu yapalım. Şimdi ikinci kutuyu yapınca buraya 3 kutu trabzanımızı yapacağız. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buraya 3 tane karemize 10 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi arada bir kutu bırakıyoruz. Şimdi tekrar 3 tane kutuya 10 tane trabzanımızı yapalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine aynı bir kutu arada yapıyoruz. Şimdi tekrar 3 tane kutuya trabzanımızı yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sonuncuyu da yaptık. 10 oldu. Tekrar 2 zincir çekip sondaki trabzanlarımızı yapalım. Sonuna kadar gidelim. Zincirimizin içinden alalım. Örneğimizin ikinci sırası da bu şekilde oldu. Bir sıra kare gittik. İkinci sırada 2 kare ördük. 3 kutuya trabzanımızı yaptık. Böyle örneğimizin çıkacağı kadar yapalım. 3 zincir çekip geriye döndük. Buradan devam edelim. Şimdi örneğimizin 3. sırasına geldik. Örneğimizin 3. sırasında bir kutu yaptık. İkinci kutuyu yapalım. 1, 2, 3, 4. trabzanımızın üstünden battık. Buraya 4 tane trabzanımızı yapalım. 3 ve 4. 2 kutu, 2 zincir çektik. Bir kutu daha yaptık. 2 zincir çekelim. Bir kutu daha yaptık. 2 zincir çekelim. Dördüncünün üstünden batalım. Aynı şekilde buraya da 4 tane trabzanımızı yapalım.
3 ve 4. İkinci kutumuzu yapalım. Bir kutu yaptık. İkinciyi yaptık. Şimdi üçüncüyü yapalım. Dördüncünün üstünden batalım. 1 2 3 ve 4. 2 zincir çekip buraya 3 tane kutumuzu yapalım. Kenardaki trabzanlarımızı da yapalım. Son bir tanemiz kaldı. Onu da yaptık. Bu sırada da baştan 2 kutu yaptık. 4 tane trabzan yaptık. Arada 3 kutu bırakarak devam ettik. Şimdi örneğimizin 3. sırasındayız. Örneğimizin 4. sırasına geçiyoruz. 3 zincir çektik. Buraya trabzanımızı yapalım. Son bir tanemiz kaldı. Trabzanımızı yaptık. Bu sırayı 2 zincir çekerek hep trabzan, hep kare yaparak devam ediyoruz. Buraya hepsini 2 zincir çekiyoruz ve kare yapıyoruz. 2 zincir çek, kare yap. Bu sıraya hep böyle devam edelim. Hep kare, 2 zincir çekip kare yapıyoruz. Şimdi örneğimizin 5. sırasına geçtik. Bu sıramızı hep kare yaptık. Şimdi örneğimizin çiçeğinin yapılışına geldi. 2 zincir çektik. Başını aldık. Şu ilk kutuya batıyoruz. 1, 2 ve 3. Başını alıp tekrar aşağıdaki kutuya batıyoruz. 1, 2 ve 3. Başını alıp şu yandaki kutucuğa geçiyoruz. 1, 2 ve 3. Başını alıp şu üstteki kutuya geçiyoruz. 1, 2, 3. İpimizi tutup hepsini topluyoruz. 2 zincir çekelim.
Birinci çiçeğimizi yaptık. 2 zincir çekip yandaki trabzanın başına batıp bunun üstüne hemen 4 tane trabzanımızı yapalım. Şimdi ikinci çiçeğimizi yapalım. Tekrar 2 zincir çekip başına aldık, battık. 1 çektik, 2 çektik, 3 çektik. Başına alıp hemen aşağıdaki 1, 2 ve 3. Başına aldık. Aşağıdaki 1, 2 ve 3. Başını aldık, yandaki 1, 2, 3. Başını aldık. 1, 2, bir kutucuğa 3 defa batıp çıkıyoruz. Sonra hepsini topluyoruz. 2 zincir çekelim, başını alıp battık. Buraya 4 tane trabzanımızı yapalım. Üçüncü çiçeğimizi yapalım. Başını aldık. 1 battık, 2 battık, 3 battık. Başını aldık. 1 battık, 2 battık, 3 battık. Başını aldık. Başını aldık. 1 battık, 2 battık, 3 battık. Başını aldık. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Hepsini toplayalım. 2 zincirimizi çekelim. Buraya batalım. Bu 4 tane yaptığımızın üstüne bir tane kare yaptık. Aynı şekilde karemizi buraya 4 tane yaptık. 4 tane trabzan yaptık. 2 zincir çekip <coughs> 2 zincir çekip 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Hepsini topluyoruz. 2 zincir çekelim. Buraya batalım. Kenardaki trabzanlarımızı yapalım. Evet. 4 tane çiçeğimiz sığdı bu sayıya göre. Şimdi 3 zincir çekip dönelim. Trabzanlarımızı yapalım.
2 zincir çekelim. Şuraya batalım. 2 zincir çekip şuraya battık. Battık. Buraya 10 tane trabzanımızı yapalım. 10 tane olana kadar devam edelim. Son 4 tanemiz kaldı. 3 ve 4. 2 zincir çekip aynı şekilde buraya da 10 tane trabzanımızı yapalım. Son 4 tanemiz kaldı. 2 zincir çekelim. Şu zincirden batıp buraya 10 tane trabzanımızı yapalım. Böyle devam ediyoruz. Evet hanımlar, 10 tane trabzanımızı yaptık. 2 zincirimizi çekelim. Şu aradaki zincirimize battık. Tekrar 2 zincir çekip kenardaki trabzanlarımızı yapalım. Böyle devam edelim. Sonuncuyu da yapalım. Örneğimizin bu kısmını tamamladık. Bir çiçek modeli daha göstereyim. İkinci çiçek kurulumunu tekrar 3 zincir çekip döndük. Kenardaki trabzanlarımızı yapalım. Evet. Şimdi 2 zincir çekip bir kutu yaptık. Tekrar 2 zincir çekip bir kutu daha yaptık. 2 zincir çekip dördüncünün başından batalım. Buraya 4 tane trabzanımızı yapalım. 4 tane trabzanımızı yaptık. 2 zincir çekip sondakinin başına battık. Tekrar 2 zincir çekip bir kutu yaptık. Tekrar 2 zincir çekip dördüncüye battık. Arada 3 tane karemiz kalacak hep. Bakın burada 3 tane kaldı. Burada 3 tane kaldı. Şimdi buraya 4 tane trabzanımızı yapalım.
2 zincir çekelim. Başına batalım. Tekrar 3 tane kutumuzu buraya yapalım. 2 zincir çektik. Başına battık. 4 tane trabzanımızı yapıyoruz. 3 ve 4. 2 zincir çekip tekrar buraya kutuyu yaptık. 2 zincir çekip ikinci kutuyu yaptık. 2 zincir çekip üçüncü kutumuzu yapalım. Sondaki trabzanlarımızı yapalım. Sondakilere yapıyoruz. Şimdi 3 zincir çekip geriye dönüp aynı şekilde kenar trabzanlarımızı yapalım. Şimdi bir sıra sadece kutu gideceğiz. 2 zincir çek, kutu yap. 2 zincir çek, kutu yap. 2 zincir, kutu. 2 zincir, karemizi yaptık. Bu sırayı böyle devam ettiriyoruz. Bu sırayı böyle devam edelim. 2 zincir çek, buraya kutu yap. 2 zincir, kutu. Buraya sıra sonuna kadar yapalım. Hızlı bir şekilde burayı geçelim. Sıra sonuna kadar. Son iki kutumuz kaldı. Sonuncu kutumuzu da yaptık. Trabzanla devam edelim. Sonuncuyu da yaptık. Çiçeğimiz 3 sırada bir çiçeğimizi yapıyoruz. 3 sırada bir çiçeğimizi yapıyoruz. Şimdi ikinci çiçeğin koyuluşuna başlayalım. 3 zincir çekip geriye döndük, başına battık. Trabzanlarımızı yapalım. Yaptık. 2 zincir çekelim.
2 zincirimizi çektik, başını aldık. Hemen bu kutuya 1, 2, 3 başını aldık. Bir aşağıdaki 1, 2 ve 3 başını aldık. Hemen aşağıdakine batıyoruz. Başını aldık. Solundakini 3 defa batıp çıkıyoruz. Başını aldık. 3 defa hemen üsttekine batıp hepsini toplayalım. Hepsini topluyorum. Şuradaki içindeki imleğini aldık. 2 zincir çektik. Hemen şuraya batalım. Bu 4 karenin üstüne 4 tane trabzan yaptık. Bir tane kare yaptık. Hemen üstüne 4 tane daha trabzanımızı yapalım. 2 zincir çekelim. Başını aldık. 1, 2, 3. Birinci kutumuza battık. Hemen yandaki 1, 2 ve 3 başını aldık. Hemen ortadaki 1, 2 ve 3 başını aldık. Soldakine 1, 2, 3 başını aldık. 1, 2 ve 3. İpimizi tutup hepsini toplayalım. 2 zincir çekelim. Buraya 4 tane trabzanımızı yapalım. Son iki çiçeğimiz kaldı. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Sonuncuyu da yaptık. Bir kutuya 3 defa batıp çıkıyoruz. Hemen yandaki kutuya 3 defa batıp çıkıyoruz. Yani 1, 2, 3, 4 tane kutuya 3 sefer batıp çıkıyoruz. Son çiçeğimizi de yapalım. Videomuzu bitirelim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Hepsini toplayalım. 2 zincir çekelim. Trabzanımızın başına batalım.
Sonuncuyu da yapalım. <coughs> Evet hanımlar, ikinci modelimizi de koyduk. Model koyumlar hep böyle gidiyor. 3 sırada bir çiçeğimizin modelini koyacağız. Bir sıra kare gideceğiz. 3 kutu trabzanımızı yapacağız. Sonra üstüne 4 trabzan üstüne bir kare, sonra çiçek koymasını yapacağız. Örneğimiz bu şekilde oldu. İpimiz Alize Angora Gold, tığımız 3 numara. Bu da krem rengi. <coughs> Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olup destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.